Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün çok güzel bir sürprizimiz var. Hem Bilge Lina'ya hem de Yiğit'e. Nereden geldi sizce bizim hediyelerimiz? Biliyor musunuz nereden geldiğini?
Hayır.
Evet.
Nereden geldi?
Sen biliyor musun nereden geldi hediyelerimiz?
Bu da.
Buradan. <laughs> Bugünkü Bilge ve Yiğit'e gelen hediyemiz ta Dubai'den geldi.
Dubai neresi?
Dubai neresi? Ee, Dubai çok güzel, sıcacık bir yer. Kocaman böyle binaları olan, çok güzel çikolataları olan bir yer. Hafızanda canlandı mı?
Hı hı.
Tamam. Hediyenizi merak ediyor musunuz?
Hediyemiz ne, çok merak ettim.
Evet, ne acaba? Bir tahmin yürütelim. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizce Bilge ve Yiğit'e Dubai'den ne gelmiş olabilir hediye olarak?
Bak aha, geldi aklıma.
Ben biliyorum.
Ee, bak.
Ben biliyorum.
<laughs> Ben biliyorum. Sana ne geldi?
Yüz, yüz. Ah! Ha, şu olabilir mesela. Ee, yüz bin tane.
Şimdi mesela sıcacık bir yer, kocaman binaları olan, e, böyle çok güzel çikolataları olan bir yer. Sizce ne gelmiş olabilir?
Aa, şimdi e, yüz bin tane patenli ayakkabı olabilir mi?
Olabilir. Tamam, tahmin yürütebilirsiniz. Hadi üç tane tahmin alayım sizden.
Ben de.
Sence ne gelmiş olabilir sana hediye?
Anne, anne, ben, ben de, ben de ayakkabı istiyorum ya.
Ayakkabı istiyorsun. <laughs> Ayakkabı da gelmiş olabilir.
Ben de, ben de
Başka ne olabilir? Hadi ikinci tahminlerinizi alalım.
Benim başka da terlik koy.
gecelik. Bence gecelik gecelik gecelik
Terlik koy.
Terlik.
olabilir.
Çok basit hediyeler bunlar ya.
Gecelik olabilir.
Mesela ben diyorum ki çok güzel çikolataları olan bir yer diyorum.
Ben
İkiniz de çikolata demediniz.
ben ama hı.
Ama hediyemiz çikolata değil arkadaşlar. O da var ama o daha büyük bir hediye.
Hı hı.
Evet. Ama bu buymuş.
Ne olabilir? Son bir tahmin alalım. Son tahminlerinizi alalım mı? Son tahminler.
<laughs>
Buymuş.
Tahmin söyle. Ne olabilir hediye?
um, Dubai çikolatası olabilir.
Valla da koşuyor. Bu bana
Olabilir.
Hı.
Tamam. O zaten geldi ama böyle neyse onu da sayalım. Yiğit, sence ne gelmiş olabilir sana hediye? Son tahminini alıyorum hadi.
Hı, araba gelmiş.
Araba gelmiş. Aferin sana. <laughs> Yiğit bildi.
Ya ben bilemedim mi?
Sen de bildin. Çikolata da hediye.
Hadi çuvatayı.
<laughs> Tamam, şimdi hediyelerinizi görmek ister misiniz?
Evet. Anne ben de çuvalta sesi benim.
Tamam, hadi hediyelerimiz gelsin. Ve <laughs> işte hediyelerimiz. Hediyelerimiz arkadaşlar. Bilge Lina'nın çantası.
Acaba içinde ne var?
İçinde bir şey mi var?
Dokuz dokuz kandan sanırım da.
Ne var içinde?
Ver! Ay bak! Ben ne çıktı?
Oo, Yiğit'in arabasına bakar mısınız? Şimdi inceleyelim bakalım. Bir, da bir dakika Yiğit. Önce Bilge Lina'nın çantasını inceleyelim. Harika.
Teşekkürler.
Mükemmel. Çok beğendim.
Ben su istiyorum.
Bunu böyle yapıyorum.
Çok şahane.
Ben su istiyorum. Ben su istiyorum.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan. Şimdi.
Suyumuzu için geliyoruz.
E hadi suyunu iç de gel.
Suyumu içtim geldim.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Arabanı çok merak ediyorum.
Anne.
İnceleyebilir miyim Yiğit?
Evet.
E, düzgün <laughs> versene oğlum. Ne yapıyorsun?
Hadi.
Ya bu mükemmel.
Bir de
Anne burası da açıldı.
Bunun markası neydi? Bunun markası Mercedes miydi bu?
ama ben açacağım.
Bir bakayım. İnceliyoruz şu anda. Bir gel bir bakalım. Aa! Yiğit.
Anne burası da açıldı.
Kaputu açıldı. Arkası da açılıyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Şahane bir araba.
Arabanın kapısı da açılıyor.
Bir bakalım. Acaba bu giderken ses çıkarıyor mu? Bir bakabilir miyim?
Dur.
Hadi bir dene bakalım oğlum. Şöyle giderken bir ses çıkaracak mı? Bir şöyle sür bakalım. Çok güzel. Ama şu an halıda olduğu için gitmez.
Bu ne? Bakar mısınız arkadaşlar?
Çok şahane.
Arkadaşlar.
Aa, fren yaptı.
Arkadaşlar dur size göstereyim.
Arkadaşlar bakın buraya araba.
Dur size
Evet ama bu arabanın aynısından değil.
Hı hı.
dur size göstereyim.
Evet, aynısını.
Size göstereyim.
Ama o <laughs> oğlum o kadar eşyanın içine gitmez o. Bir bakalım. Ay takla attı. Araba takla attı şu an.
Anne bu da içinde bir şey.
Fren yapıyor Yiğit. Fren sesi çıkardı.
Anne.
O ses neydi? Bilge Lina. İçinde...
Araba araba mı?
Aa, içine mi koydum bunu? <laughs> Yiğit arabanı inceleyemedik ama. Detaylı inceleyelim bir bakalım, merak ediyorum. Araban orada mahsur kaldı bu kadar oyuncağın içinde. Şu haline bak arabanın. Kurtar bakalım o arabayı.
O çok güzel bak.
Çok güzel araba evet ama mahsur kaldı şu an orada o.
Kapatayım mı?
Kapat bakalım hadi kapat.
Yok kapatmayacağım ya.
Hadi kapat, kaput falan kapılar açık park edilir mi hiç, hırsız girer. Olur mu?
Biraz.
Ben alırım ama arabanı. Ben binerim. Ben biner sürer giderim. Anahtarı var mı?
Yok.
Aha telefonum çaldı.
Yiğit, arabanı sevdin mi?
Ha? Evet.
Evet, sizce arkadaşlar Bilge ve Yiğit hediyelerini sevdiler mi?
Allah Allah.
Bence sevdiler. Ben
Bence de sevdiniz. Bir de arkadaşlarınız yorumlarda yazsın bakalım.
ben sevdim.
Çok merak ediyorum.
En çok ben bu çantamı sevdim. Ama
Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ben ne yaptım?
Hoşça kalın.
hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Çiçam. Unutmayın, görüşürüz.